Gözlük seçerken çerçevesi nasıl olmalı? Gözlük seçerken hepimiz önce modeline, rengine bakıyoruz. Ama aslında gözlüğün çerçeve materyali hem konfor hem de kullanım ömrü açısından en kritik konulardan biridir. Gelin hangi materyalin hangi özelliklere sahip olduğuna daha yakından bakalım. 1. Metal çerçeveler. Titanyum gözlük çerçevesinde adeta altın standarttır. Çok hafif, sağlam ve alerji yapma riski çok düşüktür. Özellikle uzun süre gözlük takanlar için burun kemiğinde baskı ve kulakta ağrı yapmaz. Tere dayanıklıdır. Bu yüzden rahatsız da etmez. Paslanmaz çelik ise dayanıklı, şık ve titanyuma göre biraz daha uygun fiyatlıdır. Ama ağırlığı biraz daha fazladır. Monel gibi alaşımlar fiyat performans açısından avantajlıdır ancak nikel içerebilir. Bu da hassas ciltlerde alerjiye yol açabilir. Alüminyum çerçeveler ise hafif ve estetik ama esnekliği az olduğu için kolay bükülmez. Şekli zor değişir. 2. Plastik çerçeveler. Asetat cilt dostu, hafif ve renk seçeneği çok olan bir malzemedir. Isı ile ayarlanabildiği için yüzünüze kolay uyum sağlar. TR90 esnekliği ve darbe dayanıklılığı çok yüksek bir termoplastiktir. Spor yapanlar ve gözlüğünü sık düşürenler için idealdir. Naylon bazlı plastikler ise özellikle spor ve güvenlik gözlüklerinde tercih edilir. Çünkü darbelere karşı oldukça dayanıklıdır. 3. Özel ve nadir materyaller. Ahşap, kemik ve karbon fiber gibi özel materyaller genelde tasarım gözlüklerde karşımıza çıkar. Karbon fiber son derece hafif ve sağlamdır. Ahşap ve kemik ise çok şık bir görünüm verir ama bakımı zordur ve darbelere karşı hassastır. Peki seçimde dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? Alerji riski. Nikel alerjiniz varsa mutlaka belirtin. Titanyum veya asetat gibi hipoalerjenik materyalleri tercih edebilirsiniz. Kullanım amacı. Günlük kullanım için hafif ve esnek materyaller idealdir. Spor için ise darbe dayanımı yüksek malzemeler seçin. Mesleki ihtiyaçlar. Ofis çalışanları hafif titanyum, sporcular TR90 veya polikarbonat kullanması daha uygun olabilir. Yüz uyumu. Çerçeve genişliği, burun köprüsü ve sap uzunluğu yüzünüze uygun olmalı. Burun pedleri ayarlanabilir olursa çok daha iyi olur. Geniş yüzler kalın asetat çerçeveleri, dar yüzler ince metal veya yarı çerçevesiz modelleri daha iyi taşırlar. Çocuklar için TR90 kırılmaz esnek yapı sağlarken silikon kaplamalılar darbeye dayanıklıdır. Ağırlık. Hafif çerçeve uzun süreli kullanımda boyun ve yüz kaslarını yormaz. Dayanıklılık, çerçeveyi bükmeden açıp kapayabilmek, menteşelerin sağlam olması uzun vadede konfor sağlayacaktır. Peki son tavsiyelerim nelerdir? Gözlük çerçevesi sadece estetik bir aksesuar değil. Aynı zamanda gün boyu yüzünüzde taşıdığınız bir ekipmandır. Doğru materyal seçimi gözlüğünüzün hem konforunu hem de ömrünü belirler. Seçiminizi yaparken optikçinize mutlaka yaşam tarzınızı, işinizi ve kullanım alışkanlıklarınızı anlatın. Böylece sizin için en uygun materyali önerebilir.